Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte DLS 21 videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar bugün bir arkadaşımla vs atacağım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle oyunumuza geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar karşılaşmaya biz başladık. Evet kaleci topu aldı. Rakibimiz kaleye bir vuruş denedi ama kaleci Ederson için kolay bir şuttu. Mbappe ile indirdik. Mbappe'den artistlik çalımlar ama topu kaptırdık. Derken nereye vuruyoruz ya? Evet topu alır mıyız aldık abu menkla ilerliyoruz ha. Abu menk abu menkten artistlik abu Mank, bir vuruş direkten döndü Mbappe. Mbappe gol atan isim Mbappe'de. Mbappe. Topu bize verdi arkadaşımız. Abunank. Evet arkadaşlar sol kanattan geldi. Ama top dışarıda. Kaleci Ederson içeri doğru vurdu. Mbappe mi? Mbappe indirdi ama rakibimiz top aldı. Top taç. Nereye atalım? Direkt oraya atalım. Rodriguez. James Rodriguez. Evet rakibimiz kaleci ile oynadı. Ama topu aldık. Mbappe. Mbappe'nin önü bomboş kaldı. Mbappe ilerledi. Bir vuruş. Ve ikinci gol geldi. Golü atan isim yine Kylian Mbappe.

Bir gol daha bulur muyuz? Ama ikinci yarı bitti. Ay birinci yarı bitti. Evet rakibimiz başladı. Oyuncu değişikliği yapmıyoruz. %10 de takviye basıyoruz. Top Kylian Mbappe. Kylian Mbappe, Mbappe abumelka doğru bir pas. Abumelka alamadı.

Mbappe'nin önü bomboş. Mbappe. Mbappe artistlik çalımlarla ilerliyor. Mbappe bir vuruş. Mükemmel bir gol. Dakika 61-3-0. Evet rakibimiz başladı. Defender regains possession. And now they're going to try and break. What a well-timed tackle. Top bizde kaldı. Derken rakibimiz aldı. Yine top bizde. Top bizde kaldı. Şöyle bir pas verelim abi. Ben bir vuruş. Ama abandım be şut dışına ama dışarıya çıktı top. Evet şimdi Mbappe alır mı? Mbappe aldı bir vuruş. Evet arkadaşlar dördüncü golde Kylian Mbappe'den geldi. Top yine Mbappé'de. Mbappé içeri. Avmen düşündü. Avmen kalır mı? Alamadı. Top rakibimizde. Red rakibimiz iyi çıktı. Topu alır mıyız? Ve aldık. Derken... Evet arkadaşlar hakem 90 artı 4'ü gösterdi. Abumeyang bir pas Mbappe'ye doğru. Beşinci gol gelir mi? Bir vuruş ve beşinci gol de geldi. Evet arkadaşlar kazanan ben 5-0 mağlup ettim rakibimizi. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Hepinizi yapıyorum. Bay bay görüşürüz.